Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün söz verdiğimiz gibi yüz abonede bin üç yüz seksen R P çekilişi yapacağımızı söylemiştik. Ve bugün de yapıyorum. Hatta yüz üç abone olmuşuz. O üç aboneyi de ekledim. Çekilişi başlat diyelim. Evet, kutucuklar doluyor. Bakalım. Bakalım. Rome Time G L L dostum. Hayırlı olsun. Ee, çekiliş sana çıktı. Bu videonun altına yorum yaparak çekilişi kazandığını belirtmen gerekiyor. Yoksa başka birisine vereceğiz. Ee, Instagram adresinde bana ulaşabilirsiniz. Tabii ki de Instagram adresimi de yazacağım. Siz de beni takip edebilirsiniz oradan. Bir de bir duyurum daha var arkadaşlar. iki yüz abonede bu sefer iki çekilişimiz olacak. Birisi bin üç yüz seksen R P, birisi bin V P. Ama bu sefer R P'yi V P'yi değiştiremezsiniz. Hepsi bir kişiye çıkacak. Hepsi bir kişiye çıkacak derken birisi birine, birisi birine çıkacak. Ve değiştirme şansınız olmayacak. Haberiniz olsun. Bugünlük de bu kadardı. Çekiliş sözünü tuttuk. Bu sefer iki yüz abone de yapmak istedik. Bakalım kime çıkacak? Eğer videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi, beğenmediyseniz eğer dislike atmayı unutmayınız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.